Bir gün bir tane delikanlı camiye doğru giderken bir tane mahalleden arkadaşını camiye davet eder. Arkadaşı da benim işim var deyip bir türlü camiye namaza gelmez. Bu da hiç bıkmaz. Her gün o arkadaşını camiye namazı davet eder ama arkadaşı her seferinde bir bahane bulup camiye namaza gelmez. En son mahalleden bir arkadaşı ona der ki o senin devamlı camiye namaza çağırdığın bir arkadaşın vardı ya, evet ben onu camide gördüm. Bir de en ön safta gördüm. Merak eder, bir koşar bakar ki arkadaşı gerçekten camide en ön safta. Hatta imamın da önünde musalla taşının üstünde tabutun içinde. Biz buradan ne anlıyoruz biliyor musun? Sen namazlarını ertelesen de ölüm seni ertelemiyor. Peygamber Aleyhisselam ne diyordu? Ölmeden önce ölünüz.